Herkese merhabalar. Bugün sekiz Aralık Çarşamba öğlen üç yirmi sularındayken sizlerle beraber piyasalara bir genel bakış yapacağız. Sabah analizi yapmak istedim aslında. Yani öğlen saatlerine gelsek de yine fırsatımız olursa akşam değerlendirmesini de yapmamız gerekiyor. Hatta birazdan da <clears throat> size bahsedeceğim konular sebebiyle hem sabah hem de akşam bakmak daha doğru olabilir. Şimdi dolar T L'den başlayalım. Yine dün yaptığımız gibi arkadaşlar. Burada dolar T L'de ben e, buradaki grafiğe e, baktığımda Twitter sayfamızdan da e, gösterdiğimiz bir e, ben e, günlük bazda bir trendin e, aşağı doğru dönmeye başladığını e, gözlemlediğimi sizlere aktarmıştık. E, hatta onu da şöyle gösterelim. O, sonrasında da on üç altmış bizim e, için önemli demiştik. E, hemen e, o çizgiyi, en basit çizgiyi arkadaşlar buradan attığımızda e, on üç altmışların kırılmasıyla beraber bir aşağı doğru bir sarkma oluşmuştu. on üç kırk birlere kadar e, bazı yerlerde hareketin geldiği söyleniyor. Ancak burada e, bu on üç kırk birlere kadar geldikten sonra e, sabah saatlerinde on üç elli sekiz elli yedilerde gezinirken yine e, sözlü açıklamalarla beraber e, faizlerin düşük olacağı e, Cumhurbaşkanı tarafından açıklandıktan sonra tekrardan bir atak geldi. Hatta şu an yeniden bir atak gelme evresindeyiz. on üç yetmişler ve üzerleri zorlanıyor. Ee, biz bu durumu yine değerlendirmeye çalışacağız. Tabii ki bu e, sağlıksız bir ortam olduğunu düşündüğüm ortamda e, ne kadar e, teknik olarak konuşabiliriz? Bunu da tabii ki e, değerlendirmek size e, kalıyor. Ben yine de bildiğim kadarını sizlere aktarmak isteyeceğim. Şimdi burada ben trende baktığımda arkadaşlar on üç altmışlardan aşağı doğru bir trendin başlayabileceğini düşünüyorum demiştim ve on üç altmışların altına geçtikten sonra açıkçası ben bu dokuz elliden başlayan, şu dokuz elliden başlayan yükseliş trendinin, sert bir şekilde yukarı giden trendin on üç altmışlarda, hatta kısa vadede on üç yetmiş beşlerde beş saatlik bazda sonlandığını düşünüyorum diye aktarmıştım ve burada da on üç kırk birler geldi. Ben on üç otuz üçlere kadar gitmesini beklerdim ama on üç kırk birlerden şimdilik dönmüş gözüküyor. Ama arkadaşlar burada şimdi bu çizgiyi çizdiysek ikinci bir çizgiyi daha çizmemiz lazım. O da şu çizgi. Bu çizgide dikkat ederseniz on üç yetmiş beşler civarında bir tepe noktası, direnç noktası olduğunu gösteriyor. E, ayrıca bir alttan da daha destek atabiliriz. E, o destek de e, buradan şöyle koyarsak e, bu bölgede de on üç kırk beşler gözüküyor. Yine Twitter sayfamızdan da sizlere aktardığımız şekilde arkadaşlar burada on üç kırk beş ile on üç yetmiş beş arasında bir bölgeye sıkıştığımızı bir saat önce yazıp şu grafiği vermiştik. İlginç bir grafik var gerçekten dolar T L'de. Burada on üçün, on üç altmışın altında dünkü kapanışla beraber ben şu anki grafiğin çok sağlıklı olmadığını, Riskli bir durum oluştuğunu düşünüyorum ama e, biz burada yeniden on üç yetmiş beşlerin üzerine çıkarsak o zaman e, daha sert hareketler e, yukarı doğru oluşacaktır. E, buradaki piyasa e, risk yönetimini iyi yapmak gerekiyor. E, on üç çünkü on üç altmışlar e, veya on üç kırk beşler e, kırılırsa arkadaşlar, on üç altmışlar diye düzeltiyorum, on üç kırk beşler kırılırsa aşağı doğru e, on üç ve on üç, e, on iki seksenlere doğru gitme potansiyelimiz var. on üç yetmiş beşler kırılırsa da burada da on dört ve üzeri e, tehlikesi bulunmakta. Buradaki e, alacağınız pivot noktası şimdi tekrardan gösterelim. on üç yetmiş beşler üst tarafta burada bir kırmızı sınır olarak kabul edebilirsiniz. Alt tarafta da burada önemli destek on üç kırk beş bizim için önemli diye sizlere aktarmak istiyorum. Bu seviyeler arasında biraz sıkıştık. Cuma günü bildiğiniz gibi A B D tarafında önemli veriler var. O zamana kadar bu hareket birazcık e, sallanabilir e, bu kanal içerisinde. Sonrasındaki harekete bakacağız arkadaşlar. Şu an için ben e, yani on üç altmışlardan sonra aşağı gelmesinin acaba e, burada bir müdahale mi oldu yoksa bu doğal, doğal bir hareket miydi? Onu anlamak istiyorum. O yüzden bu hareketi anlamak için de e, risk almayarak on üç altmışın altında e, isteyenler on üç kırktan aldıysa e, sorun yok. E, burada yine on üç altmış altıların üzerinde günü kapatırsak yeniden yukarı doğru ihtimallerin e, başlayacağına ve asıl hareketinde on üç yetmiş beşler bugün, e, yarın için ise yine on üç yetmiş bir yetmiş ikiler civarında olacak noktayı da sizlere aktarmaya çalışacağız. E, burada ikinci bir önemli nokta var. E, R S I'da biz yetmişli bölgenin altına bir türlü geçemiyorduk. E, hatırlarsanız bu bölgede e, şurada bu müdahalenin olduğu noktada ve yeniden bu noktada oluşmuş durumda, yani dün oluşmuş durumda ve buradan da hatta bir alt noktaları birleştirecek bir destek atabiliriz. Gördüğünüz gibi bu desteğin altına da sarkmıyoruz günlük bazda. E, dolayısıyla burada da e, acaba düşüşlerin e, sınırlı mı kalacağı e, gözleniyor. Yani ne zaman aşağı gelsek bir açıklamayla beraber e, yukarı gidiyor. Hatta ben yayına başlamadan bir iki dakika önce de bir e, açıklama geldi. E, burada faizin e, düşük kalacağı konusunda, dolayısıyla bu da e, etkili olmuş olabilir ama e, on üç yetmişlerin yetmiş beşlerin üzerine çıkmasını istemeyen ve on üç kırk beşlerin altına gelmesini istemeyen bir e, güç varmış gibi geliyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. E, onu aktarmak istiyorum ama on üç altmış altıların üzerinde bugün kapatması yeniden yukarı doğru bir potansiyel oluşturabilir. E, bu bir iki günü iyi incelemek gerekiyor. E, riskli bir durum var e, yatırımcılar için ve belirsiz bir durum var. Dolayısıyla e, dikkatli olmanızı sizlere öneririm.
Şimdi e, bir de bir saatlik bir grafik oluşturmuştum ben dolar T L'de. Ona bakmak istiyorum. Dolar T L'de de bir saatlik bir grafiği e, burada dokuz doksan sekizden beri gelen hareketle oluşturduğumuzda bizim e, bakın bu mavi çizgiyle gösterdiğim sınır bölgesi. Bu sınır bölgesi de on üç yetmiş üç yetmiş dörtlerden geçiyor. E, bu bölgeye bakın çok yakınız. E, eğer bu bölge aşılırsa yetmiş üç yetmiş dörtler e, üst noktaya on üç seksen beşlere doğru hızlı bir şekilde atabiliriz. Alt tarafta da bakın bir saatlik grafiğin on üç altmışlar altmış birler bulunuyor. Burası kırılırsa da hızlı bir şekilde on üç kırk beşlere gidebileceğimizi düşünüyorum. E, saatlik bazda e, oldukça muntazam bir görüntü var. Bu sarı üçgen kırılmasıyla beraber on üç seksen ikilerden aşağı doğru bir hareket oluşmuştu. Merdiven basamaklarını takip edersek burada en alt basamak burası on üç kırk beşler kırklar civarı. E, o kırklar mı görüldü, kırk birler mi görüldü veya burada kırk beşler mi görüldü en düşük? Bunu bilmiyorum e, arkadaşlar ama e, çok da önemli değil üç dört kuruş. E, burada üst noktada on üç yetmiş üç yetmiş dört, alt tarafta da on üç altmış altmış biri kısa vadede takip etmenizi size öneririm. Çünkü gördüğünüz gibi oldukça muntazam bir şekilde e, takip eden bir grafik var. E, yukarı doğru gitmesini istemeyen on üç yetmiş dörtlerin alt tarafta da e, kısa vadede on üç altmış birlerin altına gitmesini istemeyen bir yapı varmış gibi geldi e, benim gözlemlediğim. Peki şimdi e, ons altına geçelim. Ons altına geçtiğimizde ise burada e, bugünkü gördüğümüz en yüksek seviye bin yedi yüz doksan üç ve ben burada bin yedi yüz doksan iki e, beklentimi size e, geçen haftadan da aktarmıştım ve burada da bir Fibo seviyesi vardı. E, şöyle düzeltelim. Evet, bin yedi yüz doksanlar civarında doksan ikilere kadar hatta gidebileceğimizden bahsetmiştik. Bugün doksan üçlere kadar gitsek de yine de dikkat edin. İsterseniz yuvarlayalım. bin yedi yüz doksanların üzerinde bir kapanış göremediğimizi görüyoruz ve e, buradan sonrası arkadaşlar artık ons altında belirsiz bir duruma e, tekabül ediyor. Ama yine de bin yedi yüz seksenler üzerinde kaldıkça bin yedi yüz yetmiş yediden başlayan e, yükseliş trendi için ümitlerimizi devam ettirebiliriz. Ons altın sinyal tablosunda da e, işlememiştik bin yedi yüz yetmiş yediden ama isterseniz buraya da yine de yazabiliriz. bin yedi yüz yetmiş yedi diye ama e, ufak diye şöyle bir soru işareti bırakalım çünkü bin yedi yüz doksan ikiler doksan üçlere geçmekte zorlanabilir. E, onu söylemek istiyorum. Buraya dikkat etmek gerekiyor. E, gram altına geçelim. Gram altına geçtiğimizde ise arkadaşlar burada da yine dört yüz seksen, seksen bir e, üzerinde e, kalmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Bugün ise halen <clears throat> pardon arkadaşlar dört yüz seksen birlerin dört yüz seksen dörtlerin de üzerinde bir hareket mevcut. Dolayısıyla gram altındaki grafiğin e, bozulmadığını düşünüyorum. E, şu anda dört yüz seksen yediler civarındayız. Yine dolar tarafındaki hareketle beraber buradaki e, sıkıntı mevcut. Yine benzer olarak şuradaki trend çizgisini çekebiliriz. E, yine şöyle gösterelim.
Evet, bu bölge gördüğünüz gibi dört yüz seksen sekizler geçilmesiyle beraber hızlı bir şekilde yine dört yüz doksanlar ve üzerine gitme ihtimalimiz olabilir. Gram e, altında yükseliş trendi devam ediyor. E, maalesef dört yüz seksen birlerin altında kalıcı olamadık. E, ons gümüşe geçersek, ons gümüşte evet, ons gümüşte altın kadar arkadaşlar şanslı olmadığını görüyorum. Bugün e, yine yükseliş denemesi olacak gibi e, görünüyordu. yirmi iki buçuklar demiştik dün hatırlarsanız. yirmi iki buçuklarda tutunamadı. E, şu an yine yirmi iki nokta dörtlerin üzerinde kalması gerekiyor. İndikatörlere baktığımda çok iç açıcı bir tablo yok. E, altındaki gibi bir e, en azından ufak bir yükseliş trendi oluşmadığını gözlemliyorum. Dolayısıyla eğer yirmi iki nokta üçler kırılırsa yeniden yirmi ikilere doğru bir yol alabiliriz. Gram gümüşte ise <clears throat> burada arkadaşlar pardon yanlış sinyal tablosunu açtık yanlışlıkla. Burada da yine e, dokuz seksen üçlerin altında kalmamız gerektiğini aktarmıştık. Yine e, en azından dokuz seksen altıların altında kalmamız gerekiyordu. Şu an için dokuz seksen sekizler üzerindeyiz. E, burada da yükseliş trendi bozulmamış durumda. Yine dikkat ederseniz yine aynı noktada da e, hem dolarda hem gram altında R S I tarafında e, bu yetmiş bölgesinin altına gelemiyoruz. Acaba bu düşüşler de sadece müdahaleler sayesinde mi oluyor? E, bunu e, düşünmek gerekiyor. Yani e, gram gümüşte bir bozulma yok. Gram altında bozulma yok. E, dolar T L birazcık şüpheli arkadaşlar. E, onu söylemek istiyorum. Garip bir durum var. E, özellikle dolar T L tarafında. E, şimdi gram gümüşe de baktıktan sonra borsa tarafına bakabiliriz. <clears throat> Borsa tarafına baktığımızda arkadaşlar beş saatlik bazda birazcık hareketin ben bozulduğunu düşünüyorum. Yakın zamanda birkaç gün içerisinde yüz doksan altı binler, yüz doksan yedi binler gelmesini bekleyebiliriz. İndikatörlere baktığımızda böyle bir durum oluşmuş gözüküyor. Ve Twitter sayfamızdan da yine paylaştığımız bir grafik vardı. Evet, iki bin otuz, otuz otuz beş arasındaki bir bölgeden, yani iki yüz üç bin bölgesi civarından bir tepe noktası yapma ihtimalinden bahsetmiştik. Bu da on beş Aralık'ta F E D kararı var. on altısında bizim faiz kararımız var. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bu koşullara göre durum değişebilir. Kayan yıldız mum türü şu an için oluşmuş durumda. Buna tabii ki akşam saatlerinde bakmak daha doğru olacaktır. Burada birazcık grafiğin bozulmaya başladığını gözlemlemekteyim. Ayrıca günlük bazda da hacim indikatöründe bir katalım buraya. Evet, hacime baktığımızda Burada giderek aşağı doğru e, gelen bir <clears throat> grafik mevcut. E, burada bir negatif uyumsuzluk olduğunu gözlemliyorum. Yani eninde sonunda bu hareket mutlaka sert bir hareketle dönecektir. Ancak hangi nokta e, konusu olacağı e, şeklinde yorum yapmak oldukça zor. Burada bir tahminim var şu an. iki bin otuzlar civarındaki bir noktadan dönme ihtimalimiz olabilir arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Tabii ki iki yüz binlerde yine psikolojik bir seviye olduğu için onun üzerinde kapanış yapmakta birazcık zorlanıyor. Ama tabii ki gün sonunda bakmak daha doğru olacaktır. Peki Bitcoin'e baktığımızda aylık bazda düşüş trendine e, girdiğimizden bahsetmiştik. Yine e, burada da otuz sekiz bin kırk bin aralığına olan bir bölgeye doğru e, iniş gerçekleştirebiliriz. Halen böyle bir potansiyel var. Haftalık bazda da düşüş trendi devam ediyor. Günlük bazda ise <clears throat> elli üç binlere kadar gidebiliriz demiştik. elli iki binlere kadar gittik ama orada tutunamadığımızı gözlemliyorum. Dolayısıyla bir de beş saatlik baza bakalım daha kısa vadede nasıl durum. Burada da yine sanki kırk sekiz binlere gidip sonra oradan bir elli bin yapacakmış gibi geldi bana. Durum bundan ibaret. Evet, son olarak şu an bile belki değişmiştir. Dolar T L grafiğine tekrardan bakalım. Evet, on üç yetmiş üç o sınır bölgeyi aşmaya çalışıyoruz. on üç yetmiş üç yetmiş dörtler geçilirse e, bu on üç altmıştan arkadaşlar e, aşağı doğru e, beklentimiz on üç kırklara kırk beşlere kadar gitmişti. Tekrar on üç yetmiş üç yetmiş dörtlerden tekrar yukarı doğru bir potansiyeli e, burada artık e, ben yeniden risk alınabileceğini e, düşündüğüm noktalara doğru gidebiliriz. Bu hareketi takip etmek gerekiyor. Ancak burada çok büyük bir belirsizlik var. E, piyasanın kendi içerisinde mi hareket ettiğini bilmiyoruz. Müdahale var mı bilmiyoruz. İkincisi sürekli açıklamalar geliyor. Buna karşın bir tahmin yapamıyoruz. Ve sonrasında da piyasa kapandıktan sonra nasıl bir izlenim olacak bunu da bilemediğimiz için özellikle saatlik bazda da bunu gözlemleyebiliyoruz. Bakın saatlik bazda on üç altmış seviyesinden sonra özellikle dikkat edin, burada sert bir düşüş olmuştu. on üç altmışlardan on üç kırk beşlere kadar ama sonrasında yine gündüz gelen açıklamalarla beraber tekrar yukarı toparlandı. Şimdi tekrar bir aşağı doğru bir müdahale olup burada on üç kırk beşlere mi getireceğiz, getirecek yoksa on üç kırk beş, on üç yetmiş beşler kırılıp tekrar on dört ve üzeri mi olacak? E, sanki benim anladığım arkadaşlar bu piyasada dolar T L on üç yetmiş beşte on üç kırk beş arasında işin özeti dalgalanmasına izin veriliyor ve Cuma günü e, burada A B D tarafında on altı sonrası yanlış hatırlamıyorsam önemli veriler var. Buraya kadar e, dizginlenmeye e, çalışılacak. Ondan sonra arkadaşlar e, muhtemelen e, istese de e, yukarı doğru bir hareket olursa e, dizginlenmek dizginlemek çok zor olacaktır diye düşünüyorum. Yani kısacası Cuma'ya kadar e, doları belli bir kanal arasında tutmak istiyorlarmış gibi geldi benim şahsi düşünceme göre. Evet arkadaşlar, burada e, yayınımızı sonlandırıyoruz. Yine akşam yapabilirsek bir yayın daha yapmaya çalışacağız. E, herkese iyi günler, iyi çalışmalar.